<laughs> Balayı vlogunun başlangıcı.
Evet, çok kötü haldeyim.
Serra'ya nazar değmiş durumda.
<laughs> Mumya gibiyim.
Baksana şu an. <laughs>
Midem bulanıyor, karnım kötü, bağırsağım kötü, cildim kötü. Yani nazara geldim. Ama hallederiz.
Düğün, düğün nazarı.
Evet. Şimdi daha yeni bindik. Ee, ne diyecektim?
Ne diyecek? Ne bir yeni bindik, uçak kalkacak, gideceğiz falan.
sekiz saat.
Hadi görüşürüz.
Yanında. İndik. Ya biz deniz uçağına bineceğiz sanmıştık ama bu bildiğiniz uçak. Şimdi bir de buna biniyoruz. Geldik.
Kudu Havalimanı.
Artık otele gitmeyi hak ettik bence ama bir de minik bir tekne turumuz varmış.
Arrivals.
Ona geçiyoruz.
Değil mi sen?
Sen geç istiyorsan beni al.
Tamam.
Aa, çok güzel.
Soğuk.
Soğuk mu?
Hello.
Benimkini de açalım bence, gel. Oo, buz gibi. Çok şükür. Thank you. <laughs> Thank you. <laughs> Thank you. <laughs>
Ay bu çok güzel.
Evet. Cheers. Acayip keyifliyim şu anda. <laughs> Birden kendime geldim.
Bir şey diyeceğim, şu o kadar iyi ki yani.
Ne ki sence bu? Karabiber gibi bir şey de var baksana içinde.
Mango kesin ama çok güzel.
Eğer hazırsak oda turuna başlıyorum. Çünkü ben çok hazırlıksız yakalandım ilk gördüğümde. Burada böyle bir masamız var. Şuradan evimize giriliyor ama ilk önce burayı göstereceğim. Burada bir sonsuzluk havuzumuz var. Yani İnanamıyorum. Ve şu an kamerada ne kadar çıkıyor bilmiyorum ama gerçekten <laughs> konuşamıyorum. İki tane şezlongumuz var. Şurada bir de duş alınıyor. Buradan içeri gireceğim. Tabii ki bize şöyle bir şey hazırlanmış. <laughs> Çok tatlı. En sevdiğim şeylerden biri buradan suyun altı görülebiliyor. Hem de ışıklar yandığında böyle balıklar falan ekstra geliyor dedi ama şu an henüz bir şey yok. Televizyon, bir çalışma masası. Buradan zaten açık alana çıkılıyor. Buraya geldim. Burada mini bir barımız var. Hatta Ali Berk şu anda karıştırıyor. Cipsler. Burada alkoller. Buna sevindim. Kapsül kahve. Şurada küçük bir ikramlar, şarabımız, suyumuz. Hatta buna hiç bakmamıştım. Bir sürü çay çeşidi var. Afternoon tea, işte green tea. Geldik buraya. Ay ben yürürken ışıklar açılıyor. Ben bu teknolojide <laughs> alışkın değilim. Burası dolabımız, kasamız. Burada yine böyle bir hazırlanmak istersek eğer diye bir e, masa var, makyaj masası. Bu da çok iyi. Ama asıl olay burası. Açıyorum. Bu koca yer tamamen duş ve tuvalet için. Burada bir tane masa. Ay. <laughs> Bu da ikincisi. Şurası tuvalet alanı. Kocaman bir küvet. Buraya geldiğimizde burada içeride duş alabileceğimiz bir duş alanı var. Neden böyle diyorsanız derseniz bir de çünkü açık havada duş alınabilecek bir duş alanı da burada var. Böyle geldim. Yine buradan da suyun altı görülebiliyor. Yani inanamıyorum gerçekten.
Antep fıstıklı makaron vereyim mi? Çok güzel.
Ver.
Al. Yesene hepsini.
Hmm.
Bayağı güzel. Günaydın.
Günaydın. Kahvaltıya gidiyoruz ama ilk önce resepsiyona uğradık çünkü toplamda iki kart almamız gerekirken Ali Berk birini alıp birini evde bıraktı. <laughs>
Elektrik kartıyla girilmiyormuş odaya saçma bir şekilde.
Şimdi o yüzden resepsiyona uğradık, kahvaltıya gidiyoruz. Aa şu köprü burada.
Aşıklar Köprüsü burası.
Çok güzel ya.
Öyleymiş.
Biz hala kahvaltı olayına alışamadık ama ben yine böyle karman çorman bir şey aldım. Şu patatesten yapılıyormuş. Pankek, kruvasan, sade omlet, meyve salatası. Bir de bunu aldım yetmiyormuş gibi ekstra meyve aldım. <laughs> Ali Berk'in ne aldığını çok anlatmaya gerek yok ama ben ona bir de bal aldım. Sen de yumurta yesene benden.
Duydun mu? Yağmur başladı. Yeah, yeah.
Şu anda saat on iki buçuk falan ve gördüğünüz gibi hava kapalı. Aslında bir saat önce bayağı yağmur yağdı ama o da çok zevkliydi. Gerçekten yağmur yağacağını zaten biliyorduk. Çünkü Maldivlerin yazın nemli sezonu, yani bizim tam tersimiz. Ama hava derecesi hiç düşmüyor, sadece yağmur yağıyor. Dedik ki biz de e, madem hava kapalı ne zaman açacağını da bilmiyoruz. Yani gerçi on dakika içinde de açabilir çünkü buranın havası öyleymiş. Ama dedik ki bugün uygun bir zaman masaja bugün gidelim, hazır hava kapalıyken. O yüzden şimdi masaja gidiyoruz.
Sarah.
Yes. If we buy for one hour?
We want one hour, I guess, but the extra thirty minutes will come, so it's gonna be ninety minutes.
Aromatherapy, Swedish and Balinese.
Hmm.
Oh, that's a combination, okay.
The total massage will be ninety minutes, right?
Yes.
Okay, I got it.
You need to pay full one seven zero and we will add on thirty minutes.
Okay. Okay. Bence o iyi. Şimdi şöyle bir form dolduracağız.
Hot stone isteyelim.
Nereden isteyeceğiz? Bakayım. Ben hiç yapmadım, bilmiyorum ki.
Önce yapmamız lazım.
Ne benim vizitim? Yani bu.
Bence de.
Buyurun.
Havlumu da ay döktüm.
Aa, mor. Çok güzel. Oo.
İyi olabilir.
Tam şurada doksan dakikadır masaj yaptırıyordum. O yüzden bilmiyorum, olmuştur herhalde ama bu manzaraya karşı.
Olmuş mu o kadar?
Gerçi manzarayı göremedim ama böyle bir şey yok. Bir de bir yerlerden sıcak taş alıp onları koydu. Bir de böyle saçımı topladı. <laughs> Kadın hem açtı kafama masaj yaptı.
Benim saçlarımı göster.
<laughs> Sonra böyle topladı. <laughs> Arka taraf bayağı karanlık. Yani yağmur bulutları mı geliyor? Orada delicesine yağmur mu yağıyor? Bilmiyorum ama asla soğuk değil. Esiyor ki bu iyi çünkü bazen biraz nemli olduğu için hafif bunalabiliyorsunuz da ama şu an efsane. Sadece Ali Berk voleybol oynayalım diye ısrar ediyor. Onu kırmayıp biraz oynamaya çalışacağım. <laughs>
Çok esiyor.
Evet ama benim hoşuma gitti.
Bize karşıyı göstersene.
Karşı iyice coştu. Bu gördüğünüz karaltı başka bir dağ falan bir şey değil. Direkt siyah bulutlar, öyle söyleyeyim. Çünkü farkı şurada anlayabilirsiniz. Şurada bitiyorlar.
Ama oynasak biraz.
Voleybol oynayamıyoruz yani. <laughs> Oyun oynayalım. Oynadım.
Dedim ya. Bravo.
Fazla iyiyiz. Sivilce serumu. Normalde bu lokal olarak uygulanıyor ama benim lokallik dışında çıktı. Bütün yanaklarım sivilce dolu olduğu için ben bunu böyle serum gibi sürüyorum ve iyi geliyor. Göz kremi. Son olarak nemlendirici. Sabah görüşürüz.
Ne oldu?
Ay! İşte. Ay! Ah! Her şey güzeldi. Az önce güneş vardı. Yine fırtına çıktı.
Çıkıyor. Daha çıkmadı ama yağmur başladı. Şuraları da göster.
Güneş netledi mi?
Karşıyı da çek. Yağmur geliyor şu anda. Islanıyoruz yani. Değil mi? Keyifli şu an bence.
Bence de. Ama havuza da girilecek bir yağmur değil. Bir story attım.
Oo, şurayı çeksene.
Karadeniz'de tanışıp sevgili olduğumuz için Maldivler bize balayı hediyesi olarak Karadeniz havası sunuyor diye.
Attın mı? Anlaşılmıyor değil mi?
Yok ya. Eğer beni takip etmiyorsanız bu vlogu büyük ihtimalle bilgilendirme amaçlı, biz de gideceğiz, nerelere gidelim amaçlı da izliyorsunuz. Şu anda biz Pullman Otel'deyiz. Detayları daha sonra vereceğim aslında ama Pullman Otel'de toplamda üç tane restoran var. Bir tanesi ana restoran dediğimiz yer, sabah, öğlen, akşam ücretsiz bir şekilde, e, randevusuz bir şekilde, randevu değil, rezervasyonsuz bir şekilde buna gidebiliyorsunuz. Diğer iki tanesi de biri Souk Oven, biri de bir şey, vallahi adını unuttum. Biz bu akşam Souk Oven'a gidiyoruz. Bu akşam İtalyan mutfağı var. Yarın gideceğimizde de Asya mutfağı var ve onun bugün sadece ormanın içinde kaybolduğumuzda bahçesini gördük. Çok tatlıydı. Buranın da içi çok tatlıydı. Şimdi içine gideceğiz. Bu elbiseyi de normalde gün batımında fotoğraf çekilirim hayalleriyle giymiştim ama bugüne kaldı böyle uzun yere kadar böyle bir kolyem var. Bir de bununla uyumlu çantam da var. Çok tatlı aslında ama bilmiyorum fotoğraf çekilir miyim? Çekilmezsem de önemli olan tatilin güzel geçmesi diye düşünüyorum ki tatilimiz çok güzel geçiyor. O yüzden sorun yok.
Hadi gidelim.
Tamam.
Orada anlatırsın.
Anlattım zaten. Şuradakileri çoktan yedik ama burada bruschetta vardı. Bayağı güzeldi. Burada da bir salata var ama bildiğiniz yeşil salata. Ama yine de güzel, tuzlu tuzlu, iyi geldi. Tansiyonumuz yükseldi. Başka ne sipariş vermiştik? Bir sürü şey sipariş verdik.
Kekli atıyor. Çok güzel, çok fresh. Ben sana yiyeceğim.
Keşke ama
Günaydın. Saat daha sekize on var ama biz ilk önce güneşi gördüğümüz gibi <laughs> hasret kalmışız. Gün doğumunu izledik. Yani kaçta uyandık? altı.
altı beş falan geçiyordu.
Aynen. altıda uyandık. Sonra ben manyak gibi bir tane normalde gün batımında çekmem gereken bir işbirliği vardı. Belki bugün yine günü batıramayız, bulutlar olur diye gün doğumunda <laughs> o işbirliğini çektim. Yaklaşık yedi gibi. Havuza girdik. Tam şimdi şurada yüzen kahvaltımız geldi. Onu hazırlıyorlar. Onu yiyeceğiz. Yani şu an bu sabah harika. Vallahi.
Su giriyor oğlum içine.
Nereden? Bir de tabakta hepsi.
Ama böyle baktım.
Yapacağım. Şimdi oturduk. Burası biraz loş. Kamerada çok karanlık çıkıyor ama çok güzel. Bir tane başlangıçta başladık şimdi. Normal bildiğimiz ekmekler diye düşünüyorum. Bunların ne olduğunu anlamadım ama.
Çok sessiz anlattı, ben de duyamadım.
Evet, anlamadık adamı. Deneyip bakacağım şimdi. Ben de vlog çekecek en karanlık yeri buldum gerçekten ama burası en bence güzel olan yer. O yüzden görüntü kalitesi kötü olsa da çekmek istiyorum. Çünkü sipariş verdik ve gerçekten o kadar anormal şeyler var ki menüde. Böyle normalde çok damak tadımıza uymayan şeyler. Ama bence güzel olacak. <laughs> O yüzden <laughs> heyecanlıyım, açım. Şimdi şu ekmekle başlıyorum. Anlamadım.
Bok, bok mu bu?
Tereyağı.
Su mu bu? Ben ne?
Evet, ben beğendim.
Değil mi?
Evet. Çok fresh.
Burada ıspanak ve sarımsaklı bir. Burada da tatlı havuç bir ikinci yan yemeğimiz. Burada bir balığımız var.
Tatlı patates var.
Şu şekilde altıda.
Yerel bir balık.
Yerel miymiş?
Yerel.
Tamam. Burada da
Kalamar ve patlıcan.
hmm. Son yorumlarımı söylüyorum. Ben Asya mutfağını daha çok sevdiğim için ben kesinlikle daha çok beğendim. Ara sıcaklar da güzeldi. Ana yemekler de güzeldi. Ama bir de Ali Berk konuşsun.
Ben o kadar beğenmedim ya. <laughs> Abartılmış.
Hangisini en çok ama sevdin?
Ya balık güzeldi. Baya böyle kalın bir balık. Sadece çili biberleri vardı ya, çok acıydı.
Ha.
Kalamar da biz Türkiye'de kalamar yediğimiz için sarmıyor yani buradakiler.
Doğru bu arada. Evet. Bizim kalamarımız kesinlikle daha iyi. O çıtır çıtır.
Feneri aldık. Balıklara bakacağız.
<gasps> Kocaman. Şu koca bir villa ve bu onun altında yarısı kadar, gördünüz mü yani? Şimdi ben nasıl gireyim bu okyanusa? Nasıl gireyim? Giremem. <laughs>
Ama bizim şanssızlığımız şey oldu ya. Yani ilk cesaret ettik.
Feneri kendine tut. Heh.
Cesaret ettik. Hiç korkmuyorduk yani normal.
Şey gibi oldu belgesel. <laughs> Evet.
Merdivenden aşağı indim ben. Serra yukarıdaydı. Benim arkamdan köpek balığı geçti. Ya ilk daha gir geldik yani ilk gün.
Evet, beni Instagram'dan takip ediyorlarsa story'yi görmüşlerdir.
Görmüşlerdi zaten.
Baby Shark diyorum bir de.
Sonra neyse ben hani görmediğim için o kadar korkmadım. Serra da yukarıdan gördü. O da o kadar şey olmadı herhalde. Sonra ikimiz beraber indik. Bu sefer Serra'nın arkasından gelmeye başlayınca ikimiz de tırmandık.
Kaçtık.
Bir daha da
Kaçarot diye. Şu anda da şey yapıyoruz. Bizim villalarımızın olduğu bölgede yürüyüşe çıktık.
göster villaları. Göster.
Şöyle yani insanların kapılarının önlerini geziyoruz bir nevi. Ama denize bakmak çok keyifli işte. Günaydın. İlk kez bu kadar güneşli bir havaya uyandık. O yüzden bütün gün ya güneşteyim ya havuzdayım. Burada rengimin bir on kat kararmış olarak dönmesini amaçlıyoruz. Ne haber Ali Berk?
İyi sen.
Ben de.
Hava kapalı olduğu için ilk kez sunset'e denk geldik. Serra'nın mutluluğu. Şimdi fotoğraf çekilmeye gidiyoruz güneş inmeden.
Benim keyfim yerinde. Kişisel fotoğrafçım ve ben.
Aynen. Ama çok güzel rengi yani şimdiden bile belli. Hani şu sahilden geçerken
Hadi. Yetiştin yetiştin.
Bayağı panikle çıktık çünkü odadan. Şunu al bunu al falan işte elime tripod falan tutuşturdu, koşturuyoruz yani.
Ama o senin artık.
Ama yetişeceğiz gibi bakalım.
Burada durmayalım mı?
Burası değil bence.
Tamam.
Baksana ters burası. Yani burası güzel bir ışık almıyor şu an.
Ay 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 haydi. Haydi bakalım.
Şöyle azıcık sağa doğru yürü şeylerle.
Kocasının, ölen karısının videoları oluyor ya.
Evet. Tövbe estağfurullah geç. Kaç? Koymayacağız bunu.
Saçım açıldı.
Eyvah! Ee, rüzgar esiyor çünkü biraz.
Oldu, olmadı bir daha.
Olmadı bir daha.
Oldu mu?
Oldu bravo. Dön görsünler bakayım olmuş mu? Harika.
Hadi bak. Bu arada ben burayı düzgün hiç çekmedim.
Göster.
Burası bizim aslında normalde her gün geldiğimiz restoranttı.
Sushi barını göster.
Bakın şu an sushi bar var. Yani biz kahvaltıya ve akşam yemeğine buraya geliyoruz. Bir sürü şey var işte, size şöyle çekeyim. Ha, burası Maldiv köşesi.
Burası Maldiv yemekleri. Aslında Hint mutfağıyla aynı gibi.
Çok baharatlılar, benlik değiller.
Klasik şey.
Ama Ali Berk seviyor.
Ya denedim, fena değildi. Bazıları bak.
Hoş değil. Ay kokuyor işte, kötü kokuyor bence.
Kremalı mantarlı tavuk gibi.
Bence yani.
Burası Asian yemekleri köşesi.
Aa, bu iyiymiş.
Evet. Beef curry. Bu neymiş? Karides. Dumpling. Çok güzel dumplingler var.
Dumplingler var bunun içinde.
Burada da noodle ve ne çorba gibi olan neydi?
Ramen.
Ramenleri güzelce yapıyorlar yani.
Bir de burası da son olarak İtalya köşesi. Buradan kendiniz için pasta, pasta diyorum be, ne pastası?
Ve pizza.
Pasta yazıyor diye. Makarna ve pizza alabiliyorsunuz. Makarnayı da kendileri yapıyorlar.
Yeah.
Thank you. Şimdi bakıyorum. Şakasız. Yani şimdi teliften devam ettiremem ama şu şarkıyı açıp bavul hazırlıyorum. Günaydın. Gittim ben. Senden vazgeçiyorum. Şuna bir binelim.
Eğer bu otele gelmeyi düşünüyorsanız kendinizi bu bagilere hazırlayın. Çünkü bu sizin burada her şeyiniz oluyor. Yani kahvaltıya, başka plaja, akşam yemeğine. Günde biz kaç kez bilmiyorum, beş altı kez falan.
Aynen.
Bunu kullanıyoruz. Bisiklet imkanı da var. Ama e, ekstra ücretli. Ücreti çok değildi. on on beş dolar diye hatırlıyorum.
on üç dolar gibi bir şeydi.
Hmm. Ama ben bisiklet konusunda çok iyi değilim. <laughs> Ve yollar dar olduğu için ve o yollar okyanusun üstünde olduğu için hani karşımdan bana böyle bir buggy gibi bir araç gelirse panikten okyanusa atlama imkanım olduğu için biz o işe hiç bulaşmadık. Bu zaten çok keyifli. Sizi evinizin önünden alıyor, gideceğiniz yere kadar bırakıyor. Çok rahat. Ne oldu?
Ne oldu?
Son kahvaltımız için heyecanlı mısın?
Açım çünkü.
<laughs> Ben hem açım hem de yiyeceğim şeyleri merak ettiğim için heyecanlıyım. Şurası en sevdiğim kısım. Portakal, karpuz, havuç, elma, kokonat suyu. O ne ya? Onu denemek istiyorum ama burada görünmüyor. Enerji, detoks, denge, yaşlılık karşıtı. Bunların hepsi böyle içecek. Bu sabah seni kıskanıp seninle aynı kahvaltıyı hazırlamamama ne diyorsun?
Evet.
Ama benimkisi tabii ki daha güzel çünkü ekstra meyveli yoğurdum ve yaban mersinli muffinim var. Daha önce yemediğim şeyleri yemek neden bu kadar keyifli bilmiyorum ama burada sadece ananas yedim daha önce. Birinin papaya olduğunu biliyorum, birinin galiba ejder mi? Of, bilmiyorum ya. <laughs> Şu mo- yani tropikal meyveleri karıştırıyorum özetle. Bir de bir de bir de bir de burada kokonat suyu var. İlk önce bununla başlayacağım da kötü olduğunu düşündüğüm için ilk önce bununla başlayacağım. Çok kötü. Ananası sona bırakacağım çünkü en güvendiğim o. E, kıvamı çok kötü ya. Şu eğileyim de. Tamam, hatırladım, bu passion fruit olan. Türkçesi direkt var mı bilmiyorum çünkü Türkçe'de de hep böyle kullanılıyor. Acayip ekşi. Acayip ekşi. Böyle yenecek şey değil ama kokteyllerde çok güzel. Sıra papayada. Ay, çok güzel. Yok, kıvamı da güzel. Kavun gibi. Bak bunu çok sevdim. Şimdi bunu yiyeceğim ve kamerada ne kadar çıkıyor bilmiyorum ama canlıda rengi resmen neon. O kadar güzel ki. Çakma kivi. Bavullarımız şurada.
Gidiyoruz.
Şuraya son kez bir bakıyorum. Hem size hem kendi hafızama kaydediyorum. Ya şu an bir de biz gidiyoruz ya, ekstra güzel duruyor. Bu deniz parıldıyor. Of. <laughs> Biz minik bir çakallık yaptık. Normalde bizim kahvaltı hakkımız vardı bugün ama öğle yemeği hakkımız yoktu.
Ali Berk de dedi ki e, konuştuğu yetkiliye, fakat biz ilk geldiğimiz gün bizim full günümüzdü ama biz akşam geldiğimiz için o yemeklerden faydalanamadık. Gitmeden önce öğle yemeği de yemek istiyoruz. Onlar da tamam dediler. <laughs> O yüzden şimdi apar topar öğle yemeğine geldik. Buradan da tekneye binip aynı şekilde döneceğiz. Çantan gerçekten çok çirkin, üzgünüm ama.
Gidiyoruz. Ne yapayım?
<laughs>
Çantayı halı sahalara almayı bile bırak bak. Halı saha çantası yaptım. Sonrasında onu bile bıraktım. Ama işte diğer çantayı kaybedince beş sene önceki halı saha çantamla.
Mecbur kaldık. Sen de benim kombinimin kötülüğünü gösterebilirsin.
Senin ama tatil dönüşü kombinlerin böyle oluyor genelde.
Ödeşme. Bu Ali Berk'in şortu.
Be- benim şortum tabii ki.
Ama çok rahat.
Ya çünkü biz gelirken uzun şeyler aldık yanımıza. Gelmek için üstümüze giydik. Çünkü uçak soğuk oluyor. Şimdi dönerken ama şu dönerken onları giyemeyiz.
Ama burası çok sıcak.
O yüzden yanımıza aldık. Lounge'da giyeceğiz. O zamana kadar Serra benim şortumu giyiyor.
E tatiline on üzerinden puan ver o zaman.
on.
dokuz.
Niye?
E, denize tam giremedik.
Denize evet dokuz.
Bir de hava bir gün kötüydü.
Deniz deme artık şuna.
Okyanus. Ya dilim denize kayıyor.
Evet hava